Arkadaşlar. Bugün Avatar World'de en güzel resmi çizen kazanır oyunuyla karşınızdayız arkadaşlar. Bugün kendimiz ben ne istediysem onu yapacağız arkadaşlar. Diğer bölümde de resim yapacağız. Arkadaşlar neler çizelim onu yorumlara yazın arkadaşlar. Yorumlara yazdıktan sonra ben de bir kağıda yazacağım. Sonra oradan Avatar World'den bir bakalım kağıtta ne çıkacak, neler bunu demiş. Arkadaşlar yorumlara yazın ne çizelim, tamam mı? Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. İlk önce bir çiçek çizeceğiz. Bir de boyayacağız bir de. Önce yuvarlak çizmem gerekiyor. Ya bu çok şey. Tamam. Yani benzetmeye çalıştığım kadar, yani o kadar küçük bir şey de var zaten. Böyle ben bir tane çizgi atıyorum şöyle şöyle. Benimki neye benzedi? Benzetmeye çalıştığım kadar çünkü çizemiyorum arkadaşlar. Yani normalde resim yeteneğim var ama şöyle söyleyeyim nasıl çizemiyorum. Mesela bir şey yaparken oyunlarda çok zorlanıyorum mesela. Oyunlarda. Şimdi bu çiçeğin ortasını hemen sarıya boyayalım.
Bak olmuyor.
Ortasını sarıya boyayalım. Şuralarını silelim. Sonra şu kenarları maviye boyayalım. Benzetmeye çalıştığım kadar arkadaşlar bu kadar. Şimdi başka ne çizsek? Palet de varmış. Paletten renkler alamıyoruz. Önce bir kendimi getireyim. Şöyle güzel kıyafetler giyelim. Ben pijamalarımla duruyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ben size mük bir resim gösteriyorum. Resim sanatı. Harika bir mük bir resim göstereceğim size. Şimdi harika arkadaşlar. Beğeneceğiniz, o kadar beğeneceksiniz ki. Sen şaş kalacaksınız. Nasıl yapıyorduk ya? Yapamıyorum ya. Nasıl yapıyorduk?
Nasıl yapıyorduk ya? Hı. Çok güzel bir resim sanatı göreceksiniz benden. Kalem nerede arkadaşlar? Bana bir kalem lazım. Şu olur. Hı. Bir şey yapıyorduk ama şu kalemi bir alayım. Güzel bir resim göstereceğim size. Neredeydi o ya? Yok, burada da yok. Nerede yapmıştım ben bunu? Güzel bir el sanatı. Şunları bir çekelim. Anladım şimdi. Çiziyorum arkadaşlar. Hazır mısınız? Çok güzel bir meyve çiziyorum. Çiziyorum, çiziyorum. Bakın çiziyorum. Tadadadam. Bakın. Ressama bakın arkadaşlar. Bu bakar mısınız? Buraya kendim çiziyorum. Bunları bırakayım.
Şimdi bir şey çiziyorum. Bakın. Daradadan doğa çizdim. Bir şey daha çizeceğim. İnce küpeli kızı çizeceğim arkadaşlar. Çiziyorum. İşte bu. Çiçek çizmiyorum. İnce küpeli kız istiyorum. Şimdi bir tane insan çizeceğim. Bakın her yerim boyu olmuş ya. Bir tane büyük çizdim, bir tane şunu çizdim. Bunu merak ettim nasılmış. Neyse. Şöyle bütün resimleri çizdik. Başka hangi resimleri çizmemi istiyorsanız arkadaşlar yorumlara yazın. Evet arkadaşlar, bu videonun da bu kadar olsun. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.